İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.
Değerli dinleyicilerimiz, İslam tarihinden kesitler sunduğumuz yeni bir programda daha sizlerle birlikteyiz. Sözlerimizin başında hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti üzerinize olsun. Bugünkü programımızda İslam tarihinde çok özel bir yere sahip olan ve Hulefai Raşid'inin yani Hazreti Peygamber'in Raşid halifelerinin ikincisi olan Hazreti Ömer'in halifelik dönemi uygulamalarından bazı örnekler sunmak istiyoruz sizlere dilimiz döndüğünce. Değerli dostlar, Hazreti Ayşe, Hazreti Ömer hakkında Ömer anılınca adalet anılmış olur. Adalet anılınca Allah anılmış olur. Allah anılınca da rahmet iner dediği nakledilir. Hazreti Ömer, halifeliği süresince Beytülmal'den ihtiyacı dışında hiçbir şey almamaya dikkat etmiş, sıradan bir kimse gibi yaşamış ve Hazreti Ali'nin bu konudaki tavsiyelerine uymuştur. Kaynaklarda onun zahidane bir hayat sürdüğü uzun uzun anlatılmaktadır. Hazreti Ömer, kul hakkına riayet hususunda çok hassas davranmıştır. Savaşlarda Müslümanların zarara uğramaması için gerekli tedbirleri alır, valilere de bu doğrultuda emirler verirdi. Onun savaşları Medine'den takip ettiği ve gelişmelere odaklanmış olduğu görülmektedir. Medine'de hutbe okurken İran cephesinde savaşmakta olan kumandanı Sariye'ye, "Ey Sariye, dağa çekil, dağa" diye hitap ettiği ve kumandanın bunu duyarak emri yerine getirip ordusunu kurtardığı rivayet edilir. Hazreti Peygamber onun hakkında, sizden önceki toplumlarda Allah'ın kalplerine ilham verdiği kimseler vardı. Eğer benim ümmetimde de böyle kimseler varsa ki şüphesiz vardır, muhakkak Ömer de onlardandır buyurmuştur. Hazreti Ömer, toplumu ilgilendiren bir konu ortaya çıkınca halkı Mescid-i Nebevi'ye çağırır, iki rekat namaz kılındıktan sonra konuyu halka açardı. Halkın soru sormasına ve haklarını aramasına imkan tanır, kendisinin eleştirilmesini isterdi.
Emri bil maruf, nehi anil münker esasına bağlı kalarak halifelik vazifesini yerine getirmekte çok büyük hassasiyet gösteren Hazreti Ömer, bütün emir ve yasakları önce kendi şahsında uygular, halka verdiği emirleri aile mensuplarına da söyleyerek bunlara riayet edilmesini isterdi. Hazreti Ömer, namaz kıldırmak, hutbe okumak, fey ve zekatları toplamak, mabetlerin yapımı ve bakımıyla meşgul olmak, Ramazan ayının başını ve sonunu ilan etmek, hac farizasının yerine getirilmesi için tedbir almak ve haccın idaresini üstlenmek gibi görevleri de yerine getirirdi. Abdurrahman bin Avf'ı, emir-i hac tayin ettiği hilafetinin ilk yılı hariç, hac farizasını bizzat kendisi idare etmiş, son haccında Resul-i Ekrem'in hanımlarını da beraberinde götürmüş, halifeliği döneminde ayrıca üç defa umre yapmıştır. Hazreti Ömer, gündüzleri çarşı pazarda, geceleri de Medine sokaklarında dolaşıp asayişi kontrol eder, İhtiyaç sahiplerini gördüğünde kendisi Beytülmal'den yiyecek taşırdı. Her cumartesi günü Medine'nin dışında Aliye yöresine gider, gücü yetmeyecek işlerde çalıştırılan kimselerinin yükünün hafifletilmesini sağlar, hayvanlara fazla yük yükletilmesine müdahale ederdi. Valilerine yazdığı mektup ve emirnamelerden birer nüshanın saklanmasını istediğinden Divanül İnşa'nın kurucusu kabul edilmiştir. Halifelik döneminde altı yüz otuz dokuz yılında meydana gelen kıtlık günlerinde ihtiyaç sahipleri Zeyd bin Sabit tarafından belirlenmiş ve Beytülmal'de bulunan bütün hububat ve yiyecekler kendilerine dağıtılmıştır. Kendisi de her gün yirmi deve kestirerek ihtiyaç sahiplerine dağıtmış, kıtlık yılında ihtiyaç dolayısıyla hırsızlık yapmak zorunda kalanlara ceza uygulamamıştır. Kur'an-ı Kerim'in mushaf haline getirilmesi hususunda Hazreti Ebubekir'i ikna eden Hazreti Ömer, bütün İslam beldelerinde valilere, cami ve mekteplerde eğitim ve öğretime Kur'an'la başlanmasını emretmiş, bu maksatla çeşitli vilayetlere Medine'den bazı sahabileri göndermiş, onlara maaş bağlamıştır. Kur'an'ın inanç esaslarına ait ayetlerinin doğru anlaşılması için çaba göstermiş, müteşabih ayetlerle ilgilenenleri bundan men etmiş, kaza ve kader konusundaki yanlış yorumları engellemiştir.
İbrahim bin Hasan, Hazreti Ömer'in Kur'an-ı Kerim'in anlaşılması hususundaki görüşlerini Taberi, İbn Kesir ve Suyuti'nin tefsirlerinde yer alan rivayetlerden hareketle bir araya getirerek Et Tefsirül Mesur adıyla yayımlamıştır. Hazreti Ömer hadislerin rivayetine çok dikkat eder, Resul-i Ekrem'den bizzat duymadığı bir hadisi rivayet eden sahabilerden bunu Allah Resulü'nün söylediğine dair şahit getirmelerini isterdi. Bununla birlikte onun Sa'd bin Ebu Vakkas gibi seçkin sahabilerden doğrudan hadis aldığı da bilinmektedir. Hadisleri de bir araya getirmeyi düşünen Hazreti Ömer, konuyu sahabilerle istişare ettikten sonra size bir sünen kitabı yazmaktan bahsetmiştim. Fakat sonradan düşündüm ki sizden önce ehli kitap Allah'ın kitabından başka kitaplar yazmış ve o kitaplar üzerine düşerek Allah'ın kitabını fark etmişlerdi. Yemin ederim ki Allah'ın kitabını hiçbir şeyle gölgelemem diyerek bundan vazgeçtiği rivayet edilir. Hazreti Ömer'in Kütüb-i Sitte'de rivayet ettiği beş yüz otuz dokuz hadis bulunmaktadır. Bunların çoğu fıkha dairdir. Buhari ve Müslim'in eserlerinde toplam seksen bir rivayeti yer alır. Buhari ve Müslim bunların yirmi altısında ittifak etmiş, Buhari otuz dört, Müslim yirmi bir hadisi ayrıca eserine almıştır. Diğer hadis kitaplarında da Hazreti Ömer'in rivayetlerine yer verilmiş, bazı muhaddisler Hazreti Ömer'in rivayet ettiği hadisleri bazı müsnetlerde toplamışlardır. Hazreti Ömer, fetihleri yönetip yönlendirmesi, ortaya çıkan problemlerin çözümü, esirler ve gayrimüslimler hakkındaki kararları, yeni şehirlerin kurulması ve fatih askerlerin İslam'a açılmış çok geniş coğrafyaya yerleştirilmesi, İslamiyet'in tebliğ ve öğretilmesi gibi birçok konuda ilk uygulamaları gerçekleştirmiştir. Hazreti Ali'nin teklifi üzerine on altı yılı Rebiül Evvelinde Nisan altı yüz otuz yedi, Hicri takvimin kullanılmaya başlanması kararlaştırılmış ve Muharrem ayı Hicri takvimin ilk ayı olarak kabul edilmiştir. Onun devlet idaresindeki dirayetini gösteren bu uygulamalara kaynaklarda geniş yer verilmiş ve bunlar bazı teliflere konu olmuştur. Fetihle ele geçirilen toprakları eski sahiplerine bırakan Hazreti Ömer, bu topraklarda tarıma devam edilmesini, arazilerin ekilip verimli hale getirilmesini, üç yıl üst üste ekilmeyen toprakların geri alınmasını istemiş, ziraatın gelişmesi için tedbirler almış, ölü toprağı ekip ihya eden kimsenin bu toprağa sahip olacağını belirtmiştir.
Vergileri tespit eden Osman bin Huneyf ve Huzeyfe bin Yeman'a araziyi işleyenlere güçlerinin üstünde vergi yüklememelerini tembih eden Hazreti Ömer, bu vergileri toplamak üzere Kufeliler, Basralılar ve Suriyelilerden en güvendikleri birer kişi göndermelerini istemiş, ayrıca her yıl bu bölgelerden Medine'ye çağırdığı onar kişiye toplanan vergilerin haksız yere alınmadığına şahitlik etmelerini istemiştir. Medine'de merkezi bir idare kuran Hazreti Ömer, sınırları çok geniş bir coğrafyaya yayılan devleti Emirül Ceyş veya Emirül Cünd adı verilen kumandan valiler veya emir denilen valiler eliyle yönetmiştir. Valiler savaşları sevk ve idare etmeleri yanında gayrimüslimlerle ilgili biraz önce anlattığımız düzenlemeleri uygulamaya koymuş, Müslüman askerleri İslam'a açılan bu yeni merkezlere yerleştirmiş, böylece onların buradaki gayrimüslimlerle birlikte yaşamasını ve bu yerlerin İslamlaşması sağlanmıştır. Hazreti Ömer, ele geçirilen yerleşim merkezlerinde öncelikle cami yaptırılmasını emretmiş, bunun yanında bazen fethedilen şehirlerdeki eski mabetler tamamen veya kısmen camiye çevrilmiştir. Nitekim Dımaşk şehrinin ortasında bulunan Yuhanna Kilisesi'nin yarısı Hristiyanlara bırakılmış, yarısı camiye dönüştürülmüştür. Kudüs'te olduğu gibi barış yoluyla ele geçirilen yerlerde ise eski mabetlere dokunulmamıştır. Hazreti Ömer döneminde Mescid-i Aksa'nın yeri tespit edilmiş ve buraya büyük bir cami yaptırılmıştır. Genellikle camilerin yanına emir evi ve çarşı inşa edilmiştir. Bu şehirlere Arabistan'ın çeşitli yerlerinden gelerek fütuhata katılmış olan askerler yerleştirilmiş, daha sonra aileleri getirilip mahalleler kurulmuş, bu mahallelerde mescitler açılmış, böylece iki ayrı şehir profili ortaya çıkmıştır. Kudüs, Dımaşk, Antakya, Medain ve İskenderiye gibi gayrimüslimlerin de yaşadığı şehirler dinlere göre mahallelere bölünerek Basra, Kufe ve Fustat gibi yeni kurulan şehirlerde Arap Yarımadası'ndan fütuhat ile gelen Müslüman Araplar yerleştirilmiştir. Değerli dinleyicilerimiz, Hazreti Ömer görev yerlerine gitmeden önce valilerin bütün servetlerini kaydettirir, servetlerinde aşırı miktarda artış olanların durumlarını araştırır, gerekirse servetlerinin bir kısmına el koyardı.
Valilerin ve diğer görevlilerin teftişine çok önem veren Hazreti Ömer, hakkında şikayet bulunanlar için soruşturma açmış, bu iş için genellikle Ensardan Muhammed bin Mesleme'yi görevlendirmiştir. Her yıl hac mevsiminde valileri Medine'ye çağırır, halktan bazı kimseleri de yanlarında getirmelerini ister, onlardan vilayetlerinin durumuna, halkın şikayetine, fiyatlara, zayıf ve güçsüzlerin valilerin yanına girip giremediklerine, valilerin hastaları ziyaret edip etmediğine dair sorular sorardı. Ayrıca teftiş maksadıyla tanınmayan kimseleri teftiş amaçlı olarak gizlice vilayetlere gönderirdi. Savaşta nasıl davranılacağıyla ilgili prensipler ortaya koyan Hazreti Ömer, savaştan önce karşı tarafla temasa geçilmesini, onlara elçilik heyeti gönderilmesini, bu heyetin onları İslam'a davet etmesini, kabul etmedikleri takdirde cizye ödemelerinin teklif edilmesini, bunu da kabul etmezlerse savaşılacağının kendilerine bildirilmesini istemiş, İnsanlık dışı tecavüzlerde bulunulmamasını, kadın ve çocukların öldürülmemesini tembih etmiştir. Orduların durumunu yakından takip edebilmek ve merkezle taşra arasındaki irtibatı sağlayabilmek için haberleşmeye büyük önem vermiş, bu maksatla yollara menziller yaptırmış, valilerden devamlı raporlar istemiştir. Hazreti Ömer, devletin başşehri Medine'ye vali tayin etmemiş, idaresini bizzat kendisi üstlenmiştir. Devlet idaresinde adil olunması, işlerin ehline havale edilmesi gibi Kur'an esaslarına ve bilhassa istişareye büyük önem vermiştir. Adalet işlerine önceleri valiler bakarken, Hazreti Ömer Küfe, Basra, Dımaşk, Filistin, Humus, Ürdün, Mısır ve Bahreyn'e kendisine bağlı kadılar tayin etmiştir. İslam tarihinde ilk hapishane Hazreti Ömer zamanında kurulmuş ve bunun ardından cezalarda bazı değişikliklere gidilmiştir. Değerli dinleyicilerimiz, bu sözlerimizle birlikte İslam tarihinin önemli bir dönemi olan Hazreti Ömer dönemi uygulamalarından bazı örnekler sunduğumuz programımızın bugünkü bölümünün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki programımızda sohbetimize kaldığımız yerden devam etmek üzere. Hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz.
İslam Tarihi. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor İlhami Ayrancı. Seslendiren Bülent Yıldıran.